Elbette ki bu süreç tarihi bir dönüm noktası. Bu hem Kürt siyaseti için hem de Türkiye siyasetinin Kürtlere olan yüzü için ve aynı zamanda genel Türkiye siyaseti için de önemli. Çünkü Kürt meselesi Türkiye'deki en temel, en başat demokratikleşme meselesi olduğu için diğer bütün konularla ilgili doğrudan veya dolaylı olarak bir bağlantısı var. 50 yıllık şiddet ve savaş ortamının ardından sivilleşme ve sivil siyasetin daha görünür olması, daha çok, daha büyük bir alan kazanması anlamına geliyor. Ve bu aslında devlet aklının ve bugüne kadar gelmiş olan siyasi iktidarların elindeki baskı ve otoriter yönetim gerekçesini de ortadan kaldırmış oluyor. Çünkü geçmişten bugüne baskıcı otoriter iktidarların temel gerekçesi tırnak içinde bir terör ve şiddet ortamıydı. Demokratikleşmenin önünün açılması gerekiyor. Bu haliyle devlet aklının elinde herhangi bir gerekçe kalmayacak ve herhangi bütün itirazlara da yönelik ellerindeki bir savunma gerekçesi de ortadan kalkmış olacak. Öncelikle barış ve demokrasi ilişkisini doğrudan paralelliğini takdir etmek lazım. Yani bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Barışa ne kadar alan açılmak isteniyorsa demokratik siyasetin ve hukukun da o kadar ön planda olması gerekiyor. Silahsızlanma ve artık silahın devre dışı bırakılması gündemde ise bu haliyle de artık demokratik reformların da öne açılması gerekiyor. Biz bunu yıllardan beri istiyoruz ve bunun talebini öne sürüyoruz. Bunun ilk adımları, barışın inşasında ilk adımlar elbette ki hasta mahpuslara ve yani içerideki siyasi mahpusların durumlarına yönelik olmalı. Bu toplumsal barışın da önünü açacak olan şeydir. Türkiye'de ikili bir hukuk sistemi var. Bir yürürlükteki esas mevzuat olan ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın da söz konusu olduğu ama bir de aynı zamanda baskıcı ve otoriter yönetimin kendinin anayasası olarak kabul eden bir de terörle mücadele kanunu var. Terörle mücadele kanununda farklı bir hukuk rejimi olduğu için Bu her zaman geçmişten bugüne bütün baskıcı, otoriter, güvenlikçi yönetimlerin hep bir meşruiyet kaynağı olmuş, bir yazılı hukuk kaynağı olmuş. Öncelikle terörle mücadele kanununun kaldırılması gerekip daha sonrasında bu gibi normalleşme adımlarının, hasta mahpusların ve aslında siyasi, genel olarak siyasi mahpusların cezaevinden çıkışı sağlanmalı ki gerçekten sivil siyasetin önünün açılması sağlansın ve barışın da gerçekten bir toplumsallaşmasının da sağlanmış olacaktır.
Süreçte hukukçular olarak karşılaştığımız ve devletin sürecin olumlu olması için, olumlu bir şekilde neticelenmesi için atması gereken bir kısım adımlar var. Esasen bu adımlar atılması gereken bir adımdan ziyade bir kısım hukuksuzlukların ortadan kaldırılmasından ibarettir. Zaten kanuna aykırı uygulamalar var. Bunlara uyulmuyor. Devlet kendi koyduğu kurallara, kendi kanunlarına, kanun uygulayıcıları tarafından uyulmuyor. Bunların bir şekilde son bulması gerekiyor. Bunların başında infaz uygulamaları ve infaz kanunun siyasi mahpuslara yönelik hukuka aykırı uygulamaları vardır. Örnek veriyorum. İnfaz kanununa göre tahliyesi gelmiş siyasi mahkumlar tahliye edilmesi gerektiği zaman idare ve gözlem kurulu dediğimiz kurul tarafından iyi halli bulunmadığına yönelik raporlar düzenlenmektedir. Ve idare ve gözlem kurulları bu raporlarını herhangi bir disiplin cezasına dayandırmaktansa sadece cezaevi müdürünün ve idare ve gözlem kurulundaki diğer şahısların şahsi görüşlerine dayandırmaktadır. Oysa mevzuat açık bir şekilde iyi halin sadece disiplin cezası almamış olmakla sağlanacağını söylemektedir. Tahliye zamanı gelmiş olan siyasi mahkumlar bu raporlara dayandırılarak bir yıl, bazen 2 yıl, bazen 3 yıl gibi sürelerle daha fazla cezaevinde kalma durumları oluşmaktadır. Öncelikle bu uygulamaya son verilmesi gerekmektedir. Yani bu uygulamaya son verilmesi için yeni bir mevzuat düzenlemesine ihtiyaç var mıdır? Yoktur. Zaten mevzuata aykırı uygulamalardır bunlar. Sadece iktidarın hukuk uygulayıcılarına, cezaevi müdürlerine bu yöndeki hukuksuzluklara son vermesini talep etmesi gerekmektedir. Mahkemelerin de aynı şekilde buna uyması gerekmektedir.
Türkiye'de başlatılan yeni süreçte sadece biz hukukçulara değil de esasen sivil toplum kuruluşlarının tamamına, kadın meclislerine, sivil insanların tamamına bir sorumluluk düşmektedir. Bu sorumluluğun kaynağı ise barışan, ülkeyi daha ileriye götürecek olan, barış sürecini getirecek olan, temel hakların sağlanmasına katkıda bulunacak olan şahısların, kişilerin esasen biz olduğumuzdan kaynaklıdır. Bu manada sivil toplum kuruluşlarının, baroların, yerel örgütlenmelerin tamamının sürece etkin bir şekilde dahil edilmesi, süreçte aktif bir şekilde rol almalarının sağlanması gerekmektedir. Bu noktada biz Özgürlük İçin Hukukçular Derneği olarak cezaevlerinde karşılaştığımız hak ihlalleriyle ilgili sürekli aylık bültenler şeklinde raporlar hazırlamaktayız. Bu raporları gerekli kurumlara bildirmekteyiz. Hak ihlallerinin çözümü noktasında ne şekilde bir çözüm olabilir diye görüşlerimizi bildirmekteyiz. Bunların dikkate alınması gerekmektedir. Gene yeni mevzuatta, yeni anayasa çalışmalarında anayasanın sivilleştirilmesi için baroların, özellikle baroların, avukatların görüşlerinin alınması gerekmektedir. Sürece bu şekilde dahil edilip sürecin devlet yetkilileri tarafından değil de, salt devlet yetkilileri tarafından değil de sivil halk tarafından da, toplum örgütleri tarafından da yürütülmesinin sağlanması gerekmektedir.